Yes, bitti.
Evet. Ellerinize sağlık.
Yüzünüzün gülüşünden anlaşılıyor ki keyfiniz yerinde.
Evet.
Ben sizi bir dinleyeyim. Neler oldu bugün? Şimdi bir çok kısa bir şey söyleyeyim, sonra sizi dinleyelim.
Tamam.
Biraz sonra burası kesilecek, şey girecek. Buraya geldiğiniz hali, kaynağın bittiği hali, sonra tekrar buraya döneceğiz ve sizin konuşmalarınızı dinleyecekler. Yaklaşık 3,5-4 saat sonra bambaşka birisi olarak sizi karşılayacağız. Hazır mısınız?
Evet, hazırım.
İşleme başlamadan önce söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Güzel olacağına eminim. Zaten defalarca kez konuştuk.
Mikro kaynak yapıyoruz.
Evet, sonucu heyecanla bekliyorum. Bakalım.
Saçlarınızı uzatıyoruz. Kendi saçınız gibi yapıyoruz. Sizi baştan yaratıyoruz.
Tamam, bekliyoruz.
Kaynak bitti. Yani daha doğrusu saç uzatman bitti. Kesimleri yapılacak. Hafif bir renklendirme yapılacak. Sonrasında tekrar devam edeceğim. Ama saçı iki tarafa birden atmanı istiyorum.
Öyle.
Evet, yok ortadan ikiye, iki tarafa birden at. Ve hissiyatını bizimle paylaş.
Bir kere çok hafif, hiç saçımda kaynak varmış gibi değil ve sanırım 330 adet bir kaynak var.
330 adet, evet.
Çok hafif, çok doğal, kendi saçım gibi, çok rahat.
DONÖR saç kullandık. Topladığında çekme batma bir şey oldu mu?
Hiçbir şey yok ve görüntüde de hiçbir şey yok şu anda topladığımda.
Görünen bir şey var mı?
Hayır, hiç yok. Çok güzel, çok memnunum.
Devam edeceğiz.
Evet. Evet.
Ne anlatıyorsunuz? Nasıl oldu? Nasıl bitti? Ne gelişti? Sizden dinleyelim.
Yani öncelikle çok uzun bir sürede karar verdim ben. Hemen tamam demedim. Ama şu anda çok memnunum. Rengi çok güzel, çok doğal. Fönü çok rahat çekilebilir, hafif, hiçbir ağırlığı yok. Kendi saçım gibi. Çok memnunum gerçekten. İnanılmaz bir emek bu arada.
Size butik demiştim, hatırlıyor musunuz?
Elinize sağlık. Evet, kesinlikle butik ve kişiye özel bir tasarım.
Butik.
Yani başka hiçbir şey değil.
Bunun anlamını açıklamak istiyorum. Çünkü çok fazla soruya maruz kalıyoruz. Bizim elimizde arkada görünen o bir sürü saçın hiçbiri kaynak veya easy veya tepelik olarak hazır değil. Hepsi bir ürüne çevrilmek üzere hazırlanmış saçlar. Fakat ne rengi hazır, ne herhangi bir ürün olarak hazır, hazır bir ürünümüz yok.
Evet.
Biz kaynak dahi olsa bunu kişiye özel hazırlıyoruz. İşte rengini, gramajını, yoğunluğunu, adetini vesairesini, her şeyini.
Aynen öyle.
Kişiye özel çalıştığımız için bu tamamen butik bir işlem oluyor. Bu saçın rengi siyahtı. Rengi açıldı, boyandı. Sizin saç dokunuza ve saç yapınıza göre gramajları ayarlanarak size takılacak adetler belirlendi ve siz bir hafta sonrasında geldiniz.
Aynen. Evet. Ben geldiğimde bugün her şey hazırdı.
Ama evet.
Çünkü bizim elimizde şey yok, böyle Özbek saçları dedikleri ya da karma saçlar dedikleri saçlardan çok az var. O da işte ihtiyacı karşılayabilmek için. Fakat bu şekilde donör saçlardan tam anlamıyla size uygun bir şey hazırlarsak sonuç bu oluyor.
Evet. Gerçekten çok doğal. Emeğinize sağlık. Harika. İnanılmaz bir işçilik, inanılmaz bir sanat diyeyim yani. Hepsi o kadar tek tek ve ince bir şekilde dizildi ki gerçekten emeğin karşılığı da müthiş. Gerçekten zaman ve çaba isteyen bir iş ama doğru zaman ve doğru çabada harcandığında gerçekten çok güzel sonuçlar oluyor. Çok memnunum. Çok uzun sürede kullanabileceğime eminim.
Bana söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık.
Sizi izleyenlerin size söylemesini istediğiniz bir şey var mı?
Yani gözünüz kapalı gelebilirsiniz. En azından nasıl?
Yok yok. Sizi izleyenlerin size söylemesini istediğiniz bir şey var mı? Ya yorum yapacaklar ya bu videonun altına.
Tabii. Yani yapabilirler tabii ki de. Herkes yorumunda özgür ama gerçekten hakkaniyetli olmalarını diliyorum öncelikle <laughs> birincisi. İkincisi de kötü bir yorum düşünemiyorum ya. Bir kere öncelikle ben çok mutluyum. Bir kadın olarak öncelikle benim mutlu olmam önemli.
Önemli olan bu. Önemli olan sizin mutlu olmanız.
Ben çok mutluyum ama bir öneri istiyorlarsa kesinlikle değerlendirmelerini öneririm. Uzun saçı ben çok seviyorum. Uzun saç seven herkes mutlaka bir değerlendirsin. En azından bir görüşmeye gelsin derim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kendinize iyi bakın.
Siz de iyi bakın.
Hoşça kalın.
Çok teşekkürler.